Merhaba arkadaşlar. Bu kısa dersimizde ID, ego, süperego ve denge hakkında konuşacağız ve bunu bir örnek üzerinden açıklayacağız. Öncelikle kısa bir bahsedelim. ID haz ilkesine göre çalışırdı. Akıl dışı ve ahlak dışıydı. Ego akıllı fakat ahlak dışı olarak çalışacaktı. Süper ego ise daha çok vicdana yönelik hareket edecekti ve denge ise ID ve süper egonun çatışması durumunda devreye girerek süper egoya ağırlık vererek durumu çözmesi olarak bilinir. Peki bunu bir örnek üzerinde açıklayalım. Örneğin bir matematik sınavında bir öğrencinin kopya çekmesi üzerine oluşturulan bir durumu açıklayalım. ID der ki matematik dersinde arkadaşının kağıdına bak, kopya çek demiş, değil mi? Bakın nasıl kopya çekeceğini veya kopya çektikten sonra ne olacağı hakkında bir şey düşünmeden direkt kendi ihtiyacını o an görmesi için kopya çek diye haber göndermiş. Peki ego ne diyecek bu durumda? Ego akıllı ama ahlak dışı. Kopya çekmek için uygun zamanı beklemelisin diye ne yapacak? Uyarı verecek. Bakın ego kopya çekme dememiş. Kopya çek ama uygun zamanı bekle. Bu da ahlaksız ama akıllı davranmış. Doğru mu? Peki süper ego ne diyecektir? Kopya çekmek emek hırsızlığıdır. Bunu yapmamalısın diye en doğru kararı verecektir. Burada dikkat ettiğiniz üzere arkadaşlar ID ve süper ego ters mantıkla çalışır. Yani birbirinin zıttı olduğu için burada bir çatışma durumu olacaktır ve devreye egonun girmesiyle süper egoya ağırlık vererek ID'nin isteklerini bastırması denge durumu olacaktır. Bunu böyle bir örnekle gördük. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.